Abi bizi yine ne hangi bokun içine attınız? Biz ne yapmaya giriyoruz buraya?
Bak şimdi. Sınava hazırlanmamışız, tamam mı? Öncesi gün çalışırız demişiz. O gün de komple içmişiz. Demişiz ki <laughs> sınav kağıtlarını çalarsak hepimiz geçeriz ya.
Hı. Oo.
Biz de çalmaya gece okula geldik ama okulda
Bir şey mi?
Big brain.
tabii şeyci abla duruyor, yemekçi abla duruyor.
Tam bir penis
Berk bir dakika, bir dakika Berk bir dön bakayım.
Götü çok iyi değil mi?
Hey hey.
<laughs> Ananı avradı.
Oha oha oha.
Oğlum bak. Finali bulduysak gidelim. Vizeye çalışır 50-60 alırız.
Ucuba.
バリッシュちゃんくん、ぶっ殺してやる。こうなってほしくなかった。
Nani?
Doca bak. <laughs> Size bir hediyem var. Hop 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 hop. Aa, LeBron. Koyayım. Öldük mü? Öldük vallahi galiba. Burada kayıtlayacağız belki. Burada kayıtlayacağız arkadaşlar. Burada kayıtlayacağız. Yapacak bir şey yok.
Soldan gelsin, soldan gelsin arkadaşlar. Yakınlaşın. Oğlum şey at.
Olamaz, Berk'in başı dertte. Ne yapmalıyım? Kapıyı kapat. Ne çabuk unuttun çektiğin acıları he? Yoksa hatırlamıyor musun? Onların bize çektirdiklerini,
Aa, aa, lan kapıyı aç.
bize yaptıklarını,
Baba ne oldu?
Görüşmek üzere.
Ya yine mi ya?
bize bırakıp gittiklerini ne zaman unuttun?
Tavayı atıyor bu arada bu bazen.
Selamun aleyküm.
Berk özür dilerim Berk. Aa, Sarper de geliyor.
Aa Sarper hoş geldin.
Merhaba, selamünaleyküm. Nasılsınız?
2 saattir ne yapıyorsun yukarıda bırakayım?
Biliyor, Instagram'da gezdim oğlum, ne yapayım?
Hem
Evet arkadaşlar, nadir görülen Part 2 videosuna hoş geldiniz. Bakın arkanızda görebileceğiniz gibi 3 tane X'imizi aldık. Ölüme gideceğiz. Bak X yanıyor. Ya ben de şimdi fark ettim. Merhaba, seçildiniz. Yallah.
Allah'ım.
Direkt bu kadar net. <laughs> Çok hızlı. Seçildin al. Canım çok kolay istedi, Allah kahretsin.
Ana yedim, yiyorum.
Niye yedin lan, koysana.
Kafam.
Oğlum dedim oraya çok yanaşmayın dedim ama ben dedim.
İsmail de seni görür.
Atakan. Hello.
Deliriyorum. Ben sanırım ölüyorum. Ben ölüyorum arkadaşlar.
Veya sıfır.
Allah rahmet eylesin.
Ben de ölüyorum. Barış.
Ha burada geliyor geliyor geliyor.
Kaç! Atakan koş.
Koş şunu.
Girin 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 girin. Kapı kapıyı. Adam içeride
Abi bizi sok.
Kapıyı aç.
İçeride içeride.
Oğlum kapıda bize bakıyor. Bize kapıya dönük dur.
Geliyor. Bu köpek ama.
Geliyor, geliyor.
Geliyor arkada, geliyor arkada, geliyor arkada, geliyor.
Diyor arkası.
Yalnız yaratık gelince de karakterin. Oo sesi geliyor. Sesi geliyor.
Çok hızlı geliyor lan.
Hayır, polis Emre var. Polis Emre var. Şu balonu patlatmayın lütfen.
Kesin ölüm bu bence. Git öl bakayım.
Bakalım.
Oy.
Sakin ol be oğlum. Oğlum. <laughs> A a a a.